Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ndeyiz. Çok güzel bir etkinlikteyiz. Siz de ödül aldınız.
Evet.
Öncelikle duygularınızı almak istiyorum.
Ya, duygularımız olarak çok heyecanlıyız.
Buyurun.
Böyle bir ödüle de layık görüldüğümüz için hani memnuniyetimizi e, ifade edemiyoruz. Çalışma arkadaşlarımıza, bizi e, onurlandıran aslında onlar, onlara teşekkür ediyorum. Onlar adına aldık. E, bu geceyi de organize eden Luna Medya'ya, sizlere çok teşekkür ederiz.
Peki gelecek projelerinizi de tabii konuşmak istiyorum. Hazır sizi bulmuşken e, neler söylersiniz? Böyle sürprizler var mı?
Tabii.
Sürpriz çalışmalar, projeler hayata geçecek mi? Biraz detaylandırın lütfen.
Tabii detaylandırırız. Ee, biz normalde şu an altı ülkede e, faal bir şekilde hizmet veriyoruz. E, hedefimiz tüm dünyada tamamen deniz ağında lojistik taşıma ve depolama olarak hizmet vermek. E, nasipse üç ay içerisinde Almanya'da, Hamburg'da e, ve de Fransa Sete Limanı'nda yerlerimizi açacağız inşallah. Böyle büyümeye çalışıyoruz, hizmet etmeye çalışıyoruz. Bakalım.